Selamlar hepinize. Assassin's Creed Valhalla'nın ikinci DLC'si olan Siege of Paris yani Paris kuşatmasını incelediğimiz videoya hoş geldiniz. Konuşacak çok fazla şeyimiz var aslında bu uzantı hakkında ama hiçbirisinin güzel olacağını düşünmüyorum. Onun için belli bir yerde keseceğim videoyu. Çok fazla uzun, uzun yapmamaya çalışacağım. Eğer çok fazla konuşursam cidden ağır konuşacağım noktalar olacak. Çünkü baştan sona kadar bomboş bir uzantı olduğunu söyleyebilirim size. Hem zorlama bir uzantı, hem Vikinglerin hikayesiyle alakalı bir şey yok. Hem yapılmak için yapılmış bir şey, hem de o ana oyundaki her şeyi almışlar. Üzerine 2-3 defa texture geçirmişler. İşte farklı bir renge boyamışlar. Mızrağa farklı bir alet yapmışlar. Ondan sonra bunu toplamışlar bir tane paketin içerisinde ve Siege of Paris yani Paris kuşatması şeklinde insanlara para ile satmaya çalışmışlar. Bunu Ubisoft'a yakıştırıyorum zaten. Olması gereken de buydu Ubisoft hakkında. Genel eleştirimi yaptıktan sonra da direkt içeriye dalacağım. Spoiler'ı inceleyeceğim bu arada. Spoilersız versiyonu arayanlar için şunu söylemem gerekiyor. Eğer DLC'yi oynamadıysanız hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Oynadıysanız çok şey kaybediyorsunuz bu arada. Nedeni ise zamanınızı kaybediyorsunuz. 10 saat bir uzantısı var DLC'nin ve 10 saat boyunca ben ne yaptığımı anlamadım. Normalde tüm Assassin's Creed oyunlarını oynamış birisi, eklentilerini oynamış birisi olarak söylüyorum ki en fazla sıkıldığım eklenti buydu. Yani bazı yerlerde hiç yapmam. Space'de geçtiğim diyalogları yani. O kadar sıkıcı diyalogları vardı. Hem baştan sağma bir düzeni vardı. Üstüne üstlük bir de etraf çok kötü olunca hiçbir şeyi beğenecek bir kısım bulunmadı. Spoiler isteyen arkadaşlar için bunu söylüyorum. Bundan sonra spoiler'a dalacağım içeriye doğru. Evet, spoiler tarafı da başlayalım. Şimdi benim gibi bitirmiş ve benim yorumumu bekleyen arkadaşlar için de bu kısım başlamış olsun. Şöyle özet geçmem gerekirse burada böyle oldu, şöyle şöyle oldu, işte ikinci saatte böyle oldu tarzı yapmayı sevmiyorum ben. Onun için aklıma geldiği kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. En başta DLC'nin başlangıcının çok yavaş ve çok kötü olduğunu söylemem gerekiyor. Yani bir kuşatma oluyor gördüğünüz üzere o DLC'nin başında ve kuşatma şeklinde geçiyor. Onun için söylüyorum bunu. Kuşatmaya Fransız askerleri 10 askerle geliyor mesela. Bu güzel bir detay olmuş. 10 askerle kuşatma yapıyorsunuz. Ve DLC'de ne olduğunu anlamadan hikayede önemli olan bir karakteri bizi öldürtmeye çalışıyor. Gibi önemli olduğunu şöyle görüyoruz. Sadece 2-3 tane diyalog arasında farklı farklı ilerleyen zamanlarda dediğini görüyoruz bazı karakterlerin. O dediği şeylerin ne? İşte Fransa'da bir grup var. Kendi arasında Fransa yönetmeye çalışıyor. Bu kadar. Ne Order of Ancients gibi bir ekran çıkıyor, ne o Druid DLC'sinde olduğu gibi bir ekran çıkıp bize teker teker düşmanları öldürün diye bir ekran çıkıyor. Yani benim anladığım kadarıyla bu biraz baştan sona yapılmış bir DLC olmuş. Aynı zamanda ise Sanki bir şey yetiştirilmeye çalışılıyor bunda. Yani zamana karşı bir yarış yapılmış gibi DLC içeriğinde. Bazı şeyler çok eksik kalmış ve tam olmamış. Oyundaki, yani DLC'deki tüm içerikler neredeyse ana hikayeden alınmış, rengi değiştirilmiş, dokusu değiştirilmiş ve DLC'ye konulmuş. İşte anlamadığım çok fazla şey var oyun içerisinde, DLC'nin içerisinde. Yani ben normalde hikayenin tamamını anlamayı seven birisiyim. Ben hikayeyi de okumayı, ya anlamayı, en azından bilmeyi seven bir insanım. Ama ben bu DLC'ye katlanamadım arkadaşlar. Yani o kadar çok sıkıcı ki belli bir yerlerinde. Yani bizim bir duruşumuz var değil mi? Eivor'un bir duruşu var. Eivor hem konuşabilen birisi, yani savaşı engellemeye çalışan birisi. Eivor hem de savaşabilen ve çok başarısı olan birisi ve isminden neredeyse Avrupa'nın söz ettiğini biliyoruz İngiltere'deki konuşmalardan. Fransa'ya geliyoruz. Paris kuşatması oluyor. Paris kuşatması da ben daha iyi bir şey bekliyordum. Bunu söylemem gerekiyor. Çünkü Vikings izlemiş biri olarak, Paris kuşatmasını görmüş biri olarak söylüyorum ki yani Vikings'le karşılaştırmak doğru ve güzel olmaz. Ama ya bu oyundaki kuşatma var ya, benim gördüğüm en kötü savaş sahnelerinin içerisinde olabilir. O kadar yavan, o kadar kötü, o kadar çok kötü işlenmiş bir savaş sahnesi olmuş ki bu. Artık takdiri size bırakıyorum bundan sonra. Paris kuşatmasına sonra geleceğim. Bunu dedikten sonra. Çok sinirliyim çünkü bayağı güzel bir şey bekliyordum. Karşımda aldığım şey ise, yani çoğumuzun aldığı şey ise bomboş bir şey oldu. Ki şunu da eklemeden geçmeyeyim. Ben hikayeyi bitirmiş birisiyim. Yani oyunu çıktığı zaman aldım, oynadım ve hikayedeki level diyebileceğim şekilde benim seviyem 470 civarı bir şeydi. Ve DLC'nin seviyesi ise 200. Şimdi ben en hard'da oynuyorum. Yani en yüksekte oynuyorum. Şu an özel bir isim var, onu bilmiyorum. Direnger'le bir şey olması lazım. İki tane mızrak alıyorum elime ve herkesi baştan aşağı bosslara dahil olmak üzere 2 dakika içerisinde öldürebiliyorum. Yani tek başıma Paris'e kuşatsam, yani tek başıma o mızraklarla, özel mızrağım var benim. DLC'den aldığım, Druid DLC'den aldığım mızrak ve Odin'in mızrağıyla tek başıma galiba koskoca Fransa'yı ve Paris'i dahil olmak üzere alabilirim. Yani güç seviyesi çok kötü olmuş, onu da düzeltmeleri gerekiyor. Yani başka bir eklenti gelecek ama bu eklentilerden sonra da ne kadar güzel olacak artık tartışmak gerek yok. Fransa'ya geliş amacımız aslında savaşmak değil de savaşı kendi kıyılarımızdan uzaklaştırmak olduğu için başta biraz konuşma yapıyoruz. Sonlara doğru da konuşma yapıyoruz. Kralla falan konuşuyoruz. İşte Paris'in kontu dediğimiz Odo ile konuşuyoruz.
İşte kraliçeyle konuşuyoruz. Aslında kralın piç bir çocuğu varmış. Onu görüyoruz falan filan. Hikayeye de girmeye çalışıyoruz. Burada bizi biraz hem konuşturmaya çalışmışlar, yani düşündürmeye çalışmışlar aynı zamanda. Hem de yaptığımız hareketleri aslında bir sebebe göre yapıyoruz diye kendi aralarında yani bir şey yapmaya çalışmışlar. Ne olduğunu ben bile bilmiyorum. Çünkü bunu yapmak için güzel bir kafaya sahip olmak gerekiyor. Yani böyle bir DLC yapmak için çok güzel bir kafaya sahip olmak gerekiyor. Dümdüz. Yani hiçbir hikayesel güzelliği yok, görsel güzelliği yok. İşte yeni bir şey eklendi mi? Yeni bir şey eklenmiş değil. Yetenekler eklenmiş. Yani ben bundan 4-5 ay önce Assassin's Creed Valhalla tam bitmemiş bir oyun dediğim zaman linç yedim. Çünkü bitmemiş olduğunu söylediğim zaman bazı insanların zoruna gitmiş demek ki. Şu an görüyorsunuz bitmiş hali ise DLC'nin bu ise bitmemiş halinin ne olduğunu görebiliriz. Zaten optimizasyon sıkıntıları var. İşte atın mesela benim bug olarak söylüyorum. Bazı yerlerde koşmadı. Kendi ıslıkla çağırdığım at koşmadı. Yoldan bir tane at buluyorum, o koşuyor mesela. Ya arasındaki sıkıntı ne acaba bilmiyorum. Atların ayaklarında mı sıkıntı var? Ya da benim atım özürlü mü oldu 2 dakikada? Bunu artık bilemiyorum. Yani konuşursam ağır konuşacağım. Çok ağır da konuşmak istemiyorum. Eklenti paketi adı üzerinde ama insanlara bu kadar pohpohluyorsunuz. İşte bu Paris kuşatması, işte Vikings'ten gördükten sonra insanlar daha da heyecanlı, benim gibi çok insan Vikings'i izlemiş olarak geliyor. Bu oyunu oynayan insanların çoğu, hani oran vermek istemem ama çoğu insan Vikings'i oynayıp olarak geliyor buraya. Ya izleyip olarak geliyor, kusura bakmayın. Yani söyledim orada izliyor, işte Paris kuşatmasını görüyor. Acaba diyor bak ana hikaye yine idare ederdik. Oyunun içeriği, gameplay'i güzel. Acaba diyor DLC'de buna benzer bir şey olur mu? Görüyorsunuz olmuyor. Neden o zaman biz bunu DLC olarak alıyoruz ki? Yani DLC'mizin konusu güzel normalde ki Paris kuşatması, yani Vikinglerin aldığı alamadığı sürekli bir kavga halinde olduğu Fransızlarla bir kuşatma. Yani konusu da sağlam bir konu. Neden böyle kötü oldu ben anlamıyorum, bilemiyorum. Yani üzerine düşünmek istemiyorum. Çünkü cidden çok fazla üzüldüm bu oyunu. Yani DLC oynadıktan sonra beni biraz üzdü. Ve üçüncü bir DLC gelecek, onu da gördük. Yani gelebileceğini biliyoruz. Odin'le alakalı olabileceğini biliyoruz. En azından uzantı şeklinde ya da kısa bir hikaye şeklinde geleceğini biliyoruz. Yani bu DLC'den sonra ben pek fazla olumlu düşünceler barındıramıyorum nedense sonraki DLC'ye. Bu DLC yapılmak için yapılmış bir DLC. Zamanı, çok fazla zamanı var ama kısıtlı bir şekilde zaman kullanarak yapılmaya çalışılmış bir DLC. Odin DLC'sinin de 2022'nin başlarına doğru çıkacağını biliyoruz. Bundan yaklaşık 6 ay sonra Ve ben şunu düşünüyorum şu an. Yani bu DLC, son iki DLC, yani Druid DLC biraz olabilir, iyi olabilir, güzel olabilir. Belli bir yerden bakarsak idare eder. Ama bu DLC'ye bakıyorsunuz. Sonra çıkmış bir DLC ve Druid DLC'sinden bomboş. Hikayesi olarak çok kötü dediğim gibi. Etraf çok kötü. Kozmetikler çok kötü. Yani bir tane kozmetik var. Reaper set diye. Şu an ekranda görüyorsunuz büyük ihtimalle onu. Yani oyuna paralı gelmiş bir setin üzerine 2-3 tane eklenti geçirerek DLC'ye uydurmuş hali. Öyle söyleyeyim size. Yani bu kadar. Bu kadar. Ben bu kadar yani. Çok fazla eleştirirsem eğer çok fazla sıkıntı olacağını düşünüyorum. En azından kendim açısından. Şunu da özetleyeyim baştan. Çok boş, çok yavan. Bittiği yer bile güzel değil. Böyle yapılmak için yapılmış bir DLC. Assassin's Creed Valhalla'nın 2 yıl destek aldığını biliyoruz. Yani bundan sonraki 2 yıl içerisinde, şu an yarım yılını geride bıraktık. 1,5 yıl içerisinde de destek alacak. Şimdi eski oyunların DLC'siyle karşılaştıracağım ben bunu. Biraz, bir dakika, 2 dakika yakın. Şimdi bakıyorsunuz Assassin's Creed Origins 2017 yılında çıkmış bir oyun. İşte planlarında 2 tane DLC çıkarmak olduğu görülüyor. Bir tanesi Assassin DLC, yani hikayeyle alakalı, ana hikayeyle alakalı. Bir tanesi ise Isu DLC. Yani Isu'ların aletleriyle insanların bunu bularak kendilerini kontrol edip işte savaşarak ya da Isu'larla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Keza Assassin's Creed Odyssey'de de aynı şekilde ilk DLC Assassin'lerle alakalı hem de baba Assassin'lerle alakalı. Yani ilk defa o Hidden Blade'i kullanan Darius'la alakalı. İkinci DLC Atlantis DLC'si, yani tabii 3 tane parttan oluşuyor ama en güzel Atlantis olduğu için söylüyorum bunu ki 1, 2, 3'te 1 ve 2 olan da çok güzel. Bunu gördükten sonra bu DLC'ye geliyorsunuz. Ne Assassin'lerle ilgili bir şey var, ne Isu'larla ilgili bir şey var. DLC yapılmak için yapılmış bir DLC olmuş. Dümdüz bir DLC olmuş. Bağlantısı yok. Yani şunu da anlayabiliyorum. Son iki oyundaki DLC'ler biraz fantastik gibi kaçtı. Yani ana hikayede var ama bu oyunda biraz ondan bahsetmek istemiyoruz tarzı bir DLC oldu. Yani işte uçan yaratıklar mı dersin, tek gözlü Cyclops'lar mı dersin, işte ejderha tarzı insan şeyler mi dersin, işte Isu'ların insanlar üzerine deney yapmasından sonra Medusa tarzı yaratıklar mı dersin. Bayağı fantastik şeyleri Assassin's Creed evreninde aldılar. Bu oyunda hiç bunu almadılar ki nasıl aldılar? Yani aldılar ama almadılar. Kafamızı güzel yaparak böylece yaratıklarla dövüşüyoruz. Oyundaki mantık da bu. Bu iki DLC, yani bu iki oyundaki DLC'ye baktıktan sonra çok kötü bir DLC. 10 üzerinden 1 puanı bile hak etmiyor aslında Siege of Paris. Yani Paris kuşatması. Beni Yarı yolda bırakmış bir DLC olduğunu size söyleyebilirim. Yani sizin de görüşleriniz vardır illaki bu konu hakkında. Lütfen aşağıda ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben bu DLC'yi gömmek için gömmedim bu arada. Cidden kötü olduğu için gömdüm. Yani hiçbir şey yok. <laughs> Yani yeni hiçbir şey yok. Güzel hiçbir şey yok. Eğer tabii siz beğendiyseniz onu da bilemem. O sizin görüşünüzdür. Beğenebilirsiniz. Ben beğenmedim. Uzun zaman Assassin's Creed evreni, yani Assassin's Creed 2'den beri bu evrende olan birisi olarak söylüyorum ki ben beğenmedim. Ama siz beğenmişseniz takdir ilahi sizin de tabii ki de. Buraya kadar geldiyseniz en başta size teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Videolarıma destek olmayı unutmayın. Videolarımda artık yeni bir format denemeyi düşünüyorum. Tabii söyleşi tarzında olacak bazı videolar. Bazı videolarda içerik çok fazla olacak ve son bir aydır video yapmıyordum. Onun nedenini açıklayayım. Bazı yerlere tatile gittim. İşte korona ile uğraştım biraz ve video yapacak bir şey bulamadım kendime ama bundan sonra da televizyonun başına geçtim, oturdum izliyorum tarzı diyebilirim size. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle.